Dolandırıldım la. Vaa, para gitti la.
Oğlum sen dolandırdın milleti. Dolandırdın. Hıyar kafalı. Kim dolandırdı o zaman?
Karım.
Karın oğlum niye dolandırsın? Karın cezaevinde zaten. Yazık senin yüzünden cezaevine girdi.
Ulan Aka ne hallere düştü. Aka da artist. Bunun böyle haberleri falan çıktı, bir şey olduğu zaman kendi paylaşıyordu böyle.
Kendi paylaşıyor.
Baktım aradan 3 ay geçmiş. Yeter artık amına koyayım, beni bununla paylaşmayın amına koyayım amına koyayım. Lan kendin yaptın lan. Artist ya.
Özel onun fotoğrafını falan koydu.
Ha, editlettiriyordu falan, Photoshop yaptırtıyordu, sonra da niye atıyorsunuz? Artistler ya. Vallahi video yok gibi ha. Video yok gibi ha.
Komik videolar yazsana.
Ya komik videolardan ne çıkacak ya? Komik videolar.
Komik video çıkar abi, ne çıkacak? Açsana mesela gülmekten sıçacağız mı?
Gülmekten sıçırtan komik. Harbiden bak, ön yargılı yaklaşmıyorum.
Tamam, sıçacağız mı?
رحلت حبي معاك واخداني وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Anam.
Ulan biz de Tiny'nin tasmasını <laughs> bıraktığın gibi yardırıyordu flash gibi amına koyayım.
Kaçırdı.
Aşağıya böyle kaçırdı. <laughs>
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kaktüs.
Tuzak yapmışlar hayvana ya. Ha yok lan.
Yani o kayboldu ya oradan. Koç korktu korktu.
Ya şöyle durmalarına bayılıyorum şu adilerin ya. Çok tatlı tipe bak amına koyayım. <laughs> Ellere bak.
Gelir şimdi şeyden o sulığa gülüyorlar. Amına koyayım şu komikliğe bakar mısın ya? Sıça sıça gidiyor. <laughs> Nos açmış gidiyor.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe!
Ayşe! Çağır babacığım Ayşe'yi. Çağır oğlum. Ayşe! Telefon çalıyor.
O ne lan?
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu?
Altına sıçtı ne olacak amına koyayım? <laughs> Osuracağım diye altına sıçanlar.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına?
Bu ne?
Bu ne amına?
<laughs> Bu tam sosyal medya değilmiş.
Bu ne amına?
Bu ne amına?
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı.
Bu çok kötü ya.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
Evet.
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler
<laughs> Ayıya bak nasıl korkmuş.
<laughs> Dayıya bak.
tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var.
Bu ne amına?
Bir kulaç daha atsam karadayı.
Nasıl blokluyor?
Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
7 seccadelik alan diyor bir de.
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
O siktir.
Öldürür ha.
Öldürür vallahi. Herkesin canı çok sıkılıyor oğlum ya.
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Yazık ya.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Bir gözyaşım gezersin enleri. Yanımda yanına.
Ananın amına. Oğlum.
Çok. Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım.
Hem fare hem kedi var.
Evet.
Yıkılmadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Lan mal kediyi de al. Elraenn özür dile.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı. Bunlar çok güzel oluyor. Ama bu güzelse tabii.
Günaydın.
2012 Facebook paylaşımlarımı izliyoruz.
Bakışmıyor mu?
Gizem yapma.
La polis geliyor.
Kertenkele de video bozdu, fark ettin mi? <laughs> 4 tane komik videoyu başa koymuş amına.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mu, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızların yıktı zelbaya. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Niye öyle yapıyor?
Soruyor kendine.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejetaryen.